Adamın birisi karısıyla sürekli kavga eder, karısını döverdi. Bir gün sinirle karısının başına vurdu ve istemeden karısını öldürdü. Ne yapacağını bilemez, büyük bir panikle etrafına bakınır. Kendi kendine bu işten nasıl kurtulurum, kim bana yardım edebilir diye düşünürken aklına köyde herkesin uzak durduğu, kötü işlere bulaşan biri gelir. En iyisi ona gideyim, bu işlerden o anlar diyerek hemen yola koyulur. Durumu olduğu gibi anlatır. O sırada şeytan da oradadır ve adamın kulağına vesvese vererek ona öyle bir yol göster ki hem kendini kurtardığını sansın hem de daha çok günaha batsın der. Kötü adam şeytanın bu vesvesesiyle daha da sinsi bir plan kurar ve adama şöyle söyler. Bak, yakışıklı bir genç bul, yardım bahanesiyle evine çağır. Onu da öldür, cesedini eşinin yanına koy. Sonra eşinin ailesini çağır ve onları zina ederken yakaladım. Öfkeyle ikisini de öldürdüm de. Adam bu şeytani plana uyarak eve döner. Evin önünde gördüğü yakışıklı bir genci içeri davet eder ve onu da öldürür. Ardından eşinin ailesini çağırır ve onlara bu korkunç yalanı söyler. Ailesi de inanıp evden ayrılır. Ancak bu kötü fikri veren adamın bir oğlu vardır. O gün eve gelmez. Endişelenen baba eşini öldüren adamın yanına giderek sana dediğimi yaptın mı diye sorar. Adam evet yaptım der. Baba öldürdüğün genci bana göster der. Birlikte içeri girdiklerinde öldürülen gencin kendi oğlu olduğunu görür. Allah'ım bizleri öfkenin kurbanı olmaktan ve iftiraya düşmekten muhafaza eyle. Amin.